Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Bugün kızımın e, isteği üzerine makarna yapacağız. Şöyle kelebek makarna, e, kremalı mantarlı e, kelebek makarna yapacağız arkadaşlar. Şöyle kaldıralım, görünsün. E, makarnamın suyunu koymuştum ben arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Şöyle altını kısalım biraz. Evet, şöyle. Burada da karnabahar pişiriyorum arkadaşlar. Akşam yemeği. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten makarnamızı şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Mantarlarımı da haşladım. Ee, hepsi piştikten sonra kremasıyla birlikte, mantarlarıyla birlikte pişireceğiz arkadaşlar. Bir daha karıştıralım makarnamızı şöyle. Kıymalı makarnamız var orada da. Şey, pardon. Kıymalı karnabaharımız var. Patatesli, havuçlu şöyle. Gördüğünüz gibi o da pişmek üzere. Akşam yemeğimiz şöyle pişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim makarnam pişti. Böyle gördüğünüz gibi şöyle karıştıralım. Şimdi süzüyoruz arkadaşlar.
Makarnamızı süzdük. Şöyle koyuyoruz. Makarnamızı güzel soğuk suyla yıkıyoruz. Tenceremize biraz sıvı yağ koyuyoruz. Evet. Şöyle mantarım vardı. Onları bir kavuruyorum. Ocağımın altını yaktım. Şöyle mantarlarımızı, pişmiş olan mantarlarımızı şöyle yağla çeviriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam tamam burada var. Evet arkadaşlar. Şöyle mantarlarımızı çeviriyoruz. Ve devirme devirme devirme. Şöyle görünüyor. Makarnamızı şöyle alt üst yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, şöyle alt üst yaptıktan sonra kremalı mantarlı makarnamız.
Şöyle kremamızı şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. İçine koyuyoruz. Böyle harmanlıyoruz. Altını kapatıp harmanlıyoruz. Çünkü makarnamız da sıcak. Evet. Beşamel sos gibi e, krema, mantarlı krema hazır arkadaşlar. Biraz içerisine tuz atıyorum. Baharat ister misin? Baharat. Tamam. Tuzumuzu da atıyoruz. Şöyle bir daha karıştıralım. Şöyle geri alalım. Evet arkadaşlar, kremalı makarna, kremalı mantarlı makarnamız hazır. Şöyle tabağımıza koyuyoruz. Böyle arkadaşlar. Şöyle ben salçalı soslu kıyma sosum var. Ondan da şöyle üzerine koyuyorum arkadaşlar. Şöyle mantarları. Evet arkadaşlar, bizim mantarlı kremalı e, makarnamız oldu. Gördüğünüz gibi böyle üzerine de kıymalı e, soslu kıyma sosu koyduk. E, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. E, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.